Şimdi şöyle.
Herkese selam. Şimdi şöyle podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Arda hoş geldin.
Selamlar herkese, hoş buldum. Sizler de hoş geldiniz.
Arda uzun bir ara oldu. Elimizde olmayan sebeplerden dolayı tekrar uzun bir ara oldu.
Evet.
İşte sen korona oldun vesaire vesaire vesaire. Geçmiş olsun diyelim sana öncelikle ve bölümümüze başlayalım.
Teşekkür ederim.
Çok da uzatmayalım. Arda bu bölümümüzde seninle şey konuşmak istiyoruz. İstiyoruz. Genel olarak bir topluluk olarak biz istiyoruz.
Evet.
Sosyal medya bağımlılığıyla başlamak istiyorum ben biraz. Ay, sende var mı ya da?
Bağımlı mısın?
Bağımlıyım.
Ben de bağımlıyım ve şey gibi geliyor. Eskiden sanki sosyal medya bağımlılığı şey gibi geliyordu bana. Böyle hani bir tık uçuk insanların hani şu an mesela Tinder Avcısı diye bir belgesel var. Herkes izlemiştir. İşte Tinder bağımlısı bir kadın var. Kadın işte Tinder'dan sürekli insanlarla buluşuyor falan. Buluşuyor, bırakıyor, buluşuyor, bırakıyor. Ve hani kadının şey olduğunu anlıyorsun. Psikolojik sorunlu bir kadın. Ama şu an herkes bağımlı. Yani herkes, ya Tinder bağımlısı değil, normal sosyal medya bağımlısı. <laughs> Herkes bağımlı ve hani şey diyemiyorsun. Lan bu psikolojik bir sorunun eseri. Hayır değil yani. Herkes de var. Bende de var. Bu kaydırma muhabbetini yani kimse kolay kolay bırakamıyor.
Bende de var. Hani basitinden açıklamak gerekirse kaydırma muhabbetinde bu kullandığımız tüm sosyal mecraların aslında temelinde yatan durum. Aşağı doğru kaydırdığımızda neyin geleceğini bilmediğimiz için gördüğümüz ilk görselde biz dopamin salgılıyoruz. Ve görseller genel olarak hani 5 saniyede bir 10 saniyede bir değiştiği için
Bilim 101. <laughs>
ya biraz öyle. Yani dopamin salgılama devam etsin diye kendimizi bunu sonsuza kadar devam edebilecek şekilde ilerletiyoruz. Yani uykumuz gelmediği sürece ya da sıkılmadığımız müddetçe bırakamıyoruz zaten. Hani bu yüzden bir bağımlılık oluyor bu.
Evet.
Ya bende var hani bilim 101 açıklaması yapabilecek kadar bilgim varken nasıl bağımlıyım? Şöyle bağımlıyım. Yapacak hiçbir şey bulamıyorum bazı zamanlar. İşte atıyorum gününüz belli değilse bence. Ya benim günüm çok belli olmuyor. Bir şeyim yok. Günlük bir planım, rutinim yok. Hani okul döneminde olmadığımız için. Ya belli başlı işlerim olmadığı için genel olarak şey yapıyorum. Başlıyorum ve diyorum ki ya kaysın.
Ya kaysından ziyade bir de çok az efor gerektiren bir şey olduğu için yani her yerde yapabiliyorsun. Atıyorum ulaşımda yapabiliyorsun. Otobüste, tramvayda bilmem ne. Tuvalete giriyorsun, telefonla giriyorsun zaten.
<laughs>
Paso kaydırıyorsun. Yine aynı şekil. Yatmadan önce iki seans, uyanınca bir direkt kaydırma. Yani bu şey kalmıyor.
Evet.
Hani yapamayacağın yer yok bunu yani.
Ya bence yapıp yapamamadan değil de birazcık hani uygulamanın kolaylığına bakarsak o zaman ya aynı telefonu bir PDF indirip kitap da okunabilir ama hani bu kolaylık meselesinden daha çok şeydi.
Beyin yormama meselesi gibi.
Evet, birazcık da hani herhangi bir şey düşünmene gerek yok. Aksine hatta seni düşünmekten uzaklaştırıyor. Seni rahatlatıyor. Bir nevi hani şey gibi uyuşturucu maddelerin temel mantığı gibi hani. Güzel şeyleri düşünmeni sağlamıyor. Sadece düşüncelerden uzaklaştırıyor. Arınmış bir kafayla bakmaya başlıyorsun bir şeylere. O da daha çok sana şeyi tekrarlattırmaya yöneltiyor. Hani birazcık daha kaydırayım. Ha bir 5 dakika daha sorumluluklarımı düşünmeyeyim. Bir 5 dakika daha başıma gelenleri düşünmeyeyim.
Evet evet kesinlikle. Seni uyuttuğu çok bariz yani.
Bu şekilde de evet ama uyutsun istiyorsun zaten.
Evet.
Hani bildiğin halde, mantığını bildiğin halde birazcık devam ediyorsun. Hani bunlardan bence benim kendi özelimde en azından mazeretim yok. Mazeretim olmadığı için de hani burada şöyle kurtulunur, böyle kurtulunur, şöyledir, böyledir vesaire yapmayacağım. Ya da bu cümleleri söylersem benim değil alıntı cümleler olmuş olacak.
Ya zaten kurtulmaktan ziyade bence sonuçlarını konuşabiliriz. Yani bunun yarattığı sonuçları.
Evet.
Ya bence uyku bozukluğu kesinlikle.
Uyku bozukluğu.
Odak problemi. Yani mesela ben bir diziye odaklanamıyorum şu an.
Evet.
Yani diziye, filme.
Evet, 40 dakika bile olsa odaklanılmıyor. Çok zorlanıyor.
20 dakika bile olsa bilmiyorum, insana çok şey geliyor. Çünkü o bir zehri aldık ya biz oradan. 10-15 saniyeli zehri aldık ya. Çünkü şey çok basit. Şimdi dizi izliyorum ben. Bu diziyi beğenmiyorum. Başka bir diziye geçmem için veya hani başka bir şey izlemem için eforum çok yüksek. Ama şeyde öyle değil ki.
Evet evet.
Diziyi bulacağım da şey yapacağım da.
<laughs> A- Halbuki ya tabii haklısın.
TikTok'ta ya da Instagram'da öyle değil ki.
Yani direkt tık diye geçiyorsun her ay ama random içerik atıyor.
Evet.
Aslında sana random içerik atıyor. Kanaat getirmen için sadece 3 saniyenin olması. Ya kanaat süreni vesaire çok kısalttığı için Instagram'dır, TikTok'tur. Sadece senin vaktinden mi çalmadığını düşünüyorsun. Halbuki daha çok yiyor ama hani o an düşündüğün şeyler çok manasız, anlamsız. Hani diğer taraftan efor sarf ettiğimi söylediğimiz şeyler de bakınca aslında uygulamaya gireceksin ve film aratacaksın. Ya da uygulamaya gireceksin ve bir şey fragmanı izleyip ya ama ona rağmen yani gerçekten o yatağa yattığında ya da o telefonu eline aldığında bunlar azımsanacak şeyler olmuyor bir anda.
Harbiden efora bak amına koyayım. Ya şey haklısın, bir de şey var. İnsan rahata alışması, yani insan rahata öyle bir alışıyor ki aslında eskiden nasıl film izliyorduk? Mesela Netflix yokken. Açıyorsun işte bilmem ne film cehennemi nokta nokta 720p izle. Şu an mesela ben şey yaptığımı çok net çok şey yapıyorum yani. Netflix'te yok diye ha Netflix'te yok diye bir filmi ya diyorum ki şu an Uğraşamayacağım, Netflix'te olan bir filmi izleyeyim.
Herhangi bir filmi aratmıyorsun. Ha, izlemiyor musun?
Aynı şekilde dizi için de geçerli.
Aynen.
Ve şey olmaya başlıyor sonra. 40 dakikalık dizi izlemeyeyim ya, 20 dakikalık bir dizi izleyeyim. Böyle böyle o kadar daraltıyorsun ki hayattaki göreceğin içerikleri, şeyleri.
Evet.
Düpedüz, dümdüz bir insan oluyorsun. Bir de buna eklemek istediğim bir şey yoksa tabii ki de.
Var aslında da çok bölmek istemedim.
Tabii buyur, buyur, buyur.
Devam et.
Buyur, buyur. Yok, başka bir konuya geçecektim ben.
Yok yok, devam.
O yüzden sana şey.
Ya benim bu konuya eklemek istediğim şey şu. Ya kesinlikle o daraltma muhabbetine katılıyorum. Hani eskiden senin dediğin gibi bir içeriği merak ettiğim için araştırıp izlediğim oluyordu. Ya da bir genel kültür amaçlı, aa böyle bir şey duydum. Ya da işte böyle bir şey gördüm farklı bir yerden, işte ne bileyim yine sosyal <laughs> mecralardan. Instagram'dan kaydırırken mesela bir filme denk gelip eskiden şey yaptığımı hatırlıyorum. Aa ben bunu izleyeyim ve sonrasında gerçekten aratıp izlediğim. Ama şu anda daha çok şey durumunda bu.
Şu an kaydediyorum ben.
Kaydırmaya devam.
Şu an şey yapıyorum. Bir de şey böyle kaydediyorum, tamam mı? Bir tane filmin şeyini görüyorum.
Aha.
Aa bunu izlerim diyorum, kaydediyorum. Siksen o kalıyor yani orada. Kaydedilenlerde kaldı o film.
Evet.
Ya bir de şuna denk geliyorum. Böyle hani şey görmüşsündür sosyal medyada. Bazı sayfalar şey paylaşmıştı işte zamanında. Gece mesela 12 gibi bunu paylaşıyorlar. İşte şey yazıyor. Hadi git yat uyu. Hiçbir şey kaçırmıyorsun. Bilmem ne, sosyal medyada salak saçma gezinmeyi bırak uyu. Yani insanlarda bir de şey algısı galiba oluştu. Bakmazsam bir şey kaçıracağım. Ya bir sanki mesela ben şeyi hissediyorum. Uzun bir süre bir şeyden dolayı Instagram'a bakamıyorum. Açıyorum, tamam mı?
Bir bakayım, yenilenmem lazım.
Bir bakayım diyorum. Aa, ananı sikeyim, çok fazla işte içerik var. Bir anda storyler birikmiş falan. Bakıyorum bazen mesela bir transfer haberi, <laughs> işte bir şey haber. Yani harbiden de sanki çok şey kaçıracakmışsın gibi bir hissiyat veriyor sana sosyal medya.
<laughs>
Çünkü artık haber de orada. Hani normal siyasal da haber orada, bilmem ne haberi de orada olduğu için hani sen bilmiyorum ya iyice bağımlılığını kesmek çok fazla zorlaşıyor.
Evet ya, ben bundan bir sene önceye kadar kullanmıyordum bildiğiniz üzere Instagram vesaire.
Hı hı.
Hani sosyal mecralarda yok gibi bir şeydim yani. Hani kendi tercihimdi kesinlikle. O 9-10 yani bir 3 sene falan kullanmadım ben bu uygulamaları hiçbirini. Ya açıkçası bir şey kaybettiğimi düşünmüyordum ama o dönem bu vakitimi doldurabilecek bir şeylerim oluyordu. Ne bileyim farklı uğraşlarım vesaire. Herkes yine YouTube mesela. YouTube şu anda da hala benim en çok kullandığım sosyal medya.
Benim de.
Hani benim kesinlikle şey bir hani diğerlerine nazaran Instagram'dır, Twitter'dır vesaire. Bunlarda çok bir şeyim yok. Vakit geçirmiyorum YouTube'a bakınca. Hani YouTube'un onda biri vesaire gibi bir vakit geçiriyorum. Ben sürekli sanırım bu YouTube'a girerken ki motivasyonumu düşünüyorum şu an aklımda. Yemek yerken bir şey izlemeliyim.
Evet, evet.
Ondan sonra otururken bir şey izlemeliyim. Sanki şey düşünüyorum.
Dün sanırım ya da dünden önceki gün bir şey yaptım. Kulaklığı taktım. Müzik açtım ve sadece dedim ki duvara bakacağım, işte camdan dışarı bakacağım falan. Böyle bir şey yaptım. Ondan sonrasında bir yaklaşık 5-10 dakika düşündükten sonra ya dedim bu kadar düşünmek yeter. Hani çok düşünmemeliyim ben.
<laughs>
Yani düşünmekten pişman oldum. <laughs> Sonrasında geri YouTube açtım. Yani düşünmektense dedim bir şeyler izlemem daha mantıklı. Hani düşündüğüm zaman o istediğim kendi dopaminimi salgılayamıyorum ya da ciddi olmak mı beni yoruyor anlamadığım bir şekilde yine YouTube'a kaçtım. Ya insanların da bence bu sosyal medyalara girerken böyle motivasyonları var. Arda, bu konuda ekleyeceğim bir şey yoksa ben de başka bir konuya geçeceğim.
Vardı, şu an aklıma gelmedi, devam et.
Sosyal medyaların hani sosyal medya bağımlılığının dışında bir de şey var. Sosyal medyanın dayattığı şeyler var bizlere. Mesela nasıl bir örnek vereyim? Şu an ilk aklıma gelen örneği vereceğim. Ben geçen sene işte sınav dönemimde YKS'ye çalışırken şey yapıyordum. Bu motivasyon videoları işte ne bileyim işte study with me'ler olsun, işte günlük rutinim olsun mesela bu tarz videoları ya mesela bu tarz şeyleri çok izliyordum.
Pomodoro tekniği.
Yani çok da açıkçası bu konuda bir birikim sahibi oldum. Bir sene boyunca izledim çünkü az çok bunları. Ama şeylere çok bir süre bir şeyleri denedikten sonra şeye fark ediyorsun, yani bu yanlış bir şeymiş diyebiliyorsun. Benim örneğini vermek istediğim şey şu. Mesela işte bu 5'te uyanan 4'te uyanan tayfa. Gri Koç tayfa. Şey bunlar.
Ha, sabah 4'te uyanıp ders çalışmaya başlayan tayfa mı?
Evet, evet, yok rakiplerin uyumuyor bilmem ne falan filana getirenler.
Ha,
Ya bak 5'te şimdi uyanıyorsun. Ondan sonrasında işte bilmem ne saat akşam 7'de yatıyorsun. Senin yine uyuduğun kaç saat yapıyor? 5, 5, 10 saat mi yapıyor? Hadi 9'da uyuyor diyelim 5. 9'da uyanıyor, uyuyor 5'te kalkıyor diyelim. Yani 8 saat uyuyor diyelim. Ya senin 9'da uyuyup 5'te uyanma sana açıkçası ne bileyim bir şey katmıyor. Eğer kendini 5'te iyi hissediyorsan eyvallah, 9'da uyu 5'te kalk. Ama mesela benim orada 5'te uyanamadığım için kendimi kötü hissetmeme bir sebep yok. Çünkü ben de aynı uyku saatini uyumuş oluyorum. Ben mesela 12'de yatıyordum, 8'de kalkıyordum. Ondan 8'den sonra çalışıyordum vesaire. Ama insanları şey dayatıyorlar. Sanki 5'te uyanamayan, hani isterse 6'da uyusun, akşamüstü 6'da uyusun. Ama yine de 5'te uyanması lazım. 5'te uyanırsa sınavı kazanacak. 5'te uyanamazsa sınavı kazanamayacak algısı vardı. Ya direkt bu 5 özelinde değildi. Anladınız bir şey, metafor.
şey algısı orada aslında. İşte herkes uyurken sen kalkıp çalışıyorsun. Yani ne alakası var?
İşte bir yaşam stili dayatmaya çalışıyor.
Sen herkesle aynen herkesle aynı anda çalışsan da önemli olan verim değil mi zaten?
Ya evet, yani senin 5'te uyanman değil yani 12'de çalışırsın mesela, gece 12'de başlarsın. Sabah 6'ya 7'ye çalışırsın atıyorum, 7 saat çalışırsın. Kendi verimli hissettiğin zaman budur. Ama insanlara bu şey dayatılması işte morning rutinler olsun işte spor rutinleri bilmem neler vesaire. Hani herkesin kendi başına bir şeyi olabilir. Hayatı mı diyeyim yani bir rutini vesaire. İnsanlara en azından sınav üzerinde böyle bir dayatma vardı. Ben bunu hatırlıyorum gördüğüm kadarıyla. Keza şey var bildiğin üzere güzellik algısı kadınlarda olsun erkeklerde de var.
O zaten yani o artık böyle şey hastalık seviyesinde.
Yani bir kızın veya bir erkeğin şeyi yapması çok acı yani. Millet hani bu hastalıkların çıkma sebebini de etkiliyor. Yemek yiyip kendini kusturma hastalığı neydi? Bloom.
Hatırlamıyorum.
<laughs> Bloom pardon, o Winx'teki periydi ama.
Stella.
<laughs> Winx'teki periydi o. Buna benzer bir Blue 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 bir şey bir şeydi ya amına koyayım. Neyse.
<laughs> Mer-
İşte bu hastalıkların çıkması. Bizzat örnek var işte şey. Duygu Özaslan'ın hastalığının çıkması da aslında sosyal medyanın içinde bu kadar bulunduğu için, bu kadar göz önünde olduğu için kendini şişman görmeye dayanamadı. Ya bu yorum yapabilirsin sonuçta.
Hı hı.
O hastalığa yakalandı.
Ya da estetik dayatmalar. Yani estetik olmaya insanların ya da ne bileyim arkadaşlarım özelinde çok fazlasıyla şeyi gördüğüm oluyor benim işte.
Gibi.
Yoksa şuramı beğenmiyorum. Param olursa şuramı değiştireceğim. Buramı beğenmiyorum ama hani şuramı buramı beğenmiyorum diye mesela işte yarası var falan gibi bir şey değil. Daha çok şey gibi bir şey. İşte kulağım fazla büyük. İşte diz kapağım fazla sağda gibi hani böyle minimal şeyler ama o dayatılan mükemmel. Mesela diyelim ki şey bel kemikleri, bu leğen kemiklerimiz var ya.
Haha.
Leğen kemiklerim çok dışa doğru çıkık diyelim benim. Ve o güzellik algısında istenilen o ince beli oluşturamıyorum.
Tamam.
Mesela bunu değiştirebileceğini düşündüğüm insanlar var çevremde. Hani aa, leğen kemiklerim çok kalın olduğu için işte belim çok kalın duruyor. Ben gidip ameliyat olacağım diyen, bunları riske atacak insanlar var. Yani mesela bende skolyoz var. Belimin bildiğin hani biliyorsun zaten bir taraftan bir tarafa böyle hani küçük, hani çok büyük derece olmasa bir eğri var.
Hı hı.
Ben bunu kendim biliyorum. Ama ben bunu yaşayabilirim. Ya benim bir şeyim yok. Aa, kesinlikle o en düzgün bel bende olmalı ya da en düzgün o şey en hizalı duran bel bende olmalı gibi bir şeyim yok. Yani insanları ama bu kadar göz önünde olan insanlar, influencerlar vesaire gibi. Yani bunlar da hastalık derecesinde bence sonuç alıyor. Bu dayatmalar çok böyle şey var. Uzar gider. Çok da uzatmayayım ben.
Ya kesinlikle bir fiziksel dayatma, kıyafet mesela yoldaki her insan artık birbirine benziyor. Özellikle ben ayırt edemiyorum artık yani böyle atıyorum kızlar crop işte crop e, short bilmem ne bilmem ne yani erkekler de aynı şekilde oversize işte bilmem ne bilmem ne yani o kadar herkes birbirine benziyor ki şeyi sağlayamıyorsun yani biraz farklı giyinen bir insanı gördüğün zaman ya bir garipsiyorsun ya bir diyorsun işte ne bileyim yani şey.
Evet. Evet. Yargılayıcı bakıyorsun. Evet. İşte toplumun isteklerini işte influencerların oluşturması beni çok rahatsız ediyor. Yani düşünsene Türkiye'deki kimin giyinip kimin nasıl giyineceğini bir avuç şey belirliyor. Instagram takipçisi 1 milyon olan insan belirliyor. Şey ya böyle düşününce hani bu insanların Bakınca devlet büyüklerinden daha fazla sana bana ulaşma şansı var.
E tabii yani şimdi çok kapitalizme de girmeyelim de yani. <laughs> Bu da başka bir videonun konusu olsun.
<laughs> Ya <laughs> eğlence algısını bunlar belirliyor.
<laughs>
Ondan sonrasında ne yiyip ne içeceğini keza bunlar belirliyor.
Kesinlikle.
Fitness influencerları. Her sabah bu öğünü yediğim için bu haldeyimler falan filan. Yani harika bir sektör sosyal medya. Herkes her şeyi her insana dayatıyor. İnsanlar genel olarak şeyde bir şeyleri kendilerine dayattırmaya alışmış vaziyetler. Yani sen de ben de ben bunları konuşuyorum ama ben de bazı şeylerde bunları yaşıyorum yani.
Evet.
Ha, gördüğüm bir yemeği kesinlikle bunu yemeliyim kafası ya da buraya gidip bunu yemeliyim kafasına girdiğim oluyor tabii.
Ya tabii oluyor ve aslında bu kafaya ben kendimi hatırlıyorum bir 2-3 sene öncesine kadar sosyal medya bu kadar patlamadığı zamanlarda sanki kendimi toplumdan bir tık daha ayırabiliyordum. Yani bir tık daha kendimi birey olarak görebiliyordum.
Farklı bir insan mı?
Ya da isteklerim toplumun dayattığı şeye göre daha azdı yani. Atıyorum herkes şunu yapıyor diye ben bunu yapmalıyım dediğim şey daha azdı. Ve bu kaydırma kültürü, kaydırma şeyi de geldiği zaman ben daha çok şey olduğumu fark ettim.
Hı hı.
Diğerlerine benzemeye başladığımı da fark ettim. Yani daha böyle benim kimliğime zarar verdiğini de gördüm yani. Ve bu tamamen bana sorsan şu anda hala şey diyebilirdim. Hani oturup bu konu hakkında böyle düşünmesem şey diyebilirdim. Ne alaka amına koyayım? Sosyal medya, sosyal medya beni ne kadar etkileyebilir ki? Derdim yine ama insan bir süre sonra da kendisindeki etkileri de görmeye başlıyor.
Bence bu etkileri gördükten sonra çıkış yolu aramak ya da ne bileyim bir şeylere adım almak tabii ki daha kolay. Ha, ben şu an çıkış yollarını konuşmaktansa hani biz sonuç olarak şey bir programı değiliz. Şöyle yaparsanız kurtulursunuz ya da motivasyon koçları ya da yaşam koçları değiliz.
Ya bir de şey yani. Bir de şey yani bu herkes çıkış yollarını biliyor ki zaten.
Ama <clears throat> ya tabii 3 aşağı 5 yukarı herkes de aynı.
Yani telefondan kendini uzaklaştıracaksın. Bu kadar basit yani aslında.
Evet, ben ama bunun özelinde bunları değil de daha çok şey konuşmak istiyorum. Dayatılan bazı saçma bulduğum şeylerin örneklerini vereceğim. Ya daha doğrusu örneklerini veremesem de vermeye çalışacağım. Öyle söyleyeyim ben sana.
Peki.
Mesela diyelim ki şey, piknik daha aile özelinde bir aktivite değil mi? Yani ben mesela
Ya yani arkadaşlardan çok aile
benim çevremde en azından kendi özelimde biz mesela hiç arkadaşlarımızla şey yaptığımı hatırlamıyorum ben. Hadi gelin bir şuraya da pikniğe gidelim dediğimizi hatırlamıyorum.
tabii.
Ya da işte ne bileyim ya bu tarz şeyler işte. Yani daha böyle aile özelinde şeyler. Bu piknik gibi aktiviteler Instagram üzerinden ya da herhangi bir sosyal mecra üzerinden insanlara şey şeklinde veriliyor. Sude Alkış ve arkadaşları bir gün pikniğe gitmiş olsalar işte harika bir Reels 60 saniyelik işte arkada Day and Night çalıyor işte klasik kafanda canlandı zaten.
Hı hı.
Harika bir piknik.
Şarap, marap, bulaşlar.
Aynen, aynen harika bir piknik. Ben inanıyorum ki ülkedeki piknik yapma oranı artacaktır.
Tabii.
Gençler arasında.
Evet.
Ben sadece şunu demek istiyorum. Hani onun yapmasını beklemeden önce ben bunu söylesem, ben bir influencer değilim. Gidip mesela desem ki işte bir senelik tanıştığım insanlar var mesela. Desem ki hadi gelin piknik yapalım.
Hı hı.
Bu bazıları tarafından şey şeklinde yargılanabilir. Piknik mi? Abi bu aile <laughs> ya da yani aile etkinliği bu daha çok şey bir etkinlik yani ne alaka piknik yani falan gibi.
Fakir.
Ya da başka ne denir bu? Yani çok örnekleri çoğaltı. Mesela geçenlerde mesela biz denize gittik ya sizinle kamp yaptık.
<laughs> Tabii.
Ondan sonra ertesi gün yerimize de işte bir abiler vesaire geldi işte. Ellerinde işte karpuzudur şeyidir falan filan. Bayağı toplanmış gelmişler.
<laughs> Ve
Biz ne dedik hani dedik oha dedik karpuz mu getirilir buraya?
kanka karpuz mu getirilir dedik ve bu şeydi. Aslında sosyal medyadaki bir gaftan çıkma bu da yani. İşte karpuzun denizde yüzmesi falan. <laughs>
<laughs> Ya hani o adam yüzdürüyordur yüzdürmüyordur ben onu bilmiyorum.
Ya tabii o önemli değil.
Ama mesela ben o adamın karpuz getirmesini karpuzun daha çok şey şeklinde dayatılmasından dolayı yargıladım. Aa işte pikniğe Aykut Elmas'ın mesela Vine'ları vardı ya işte. Hani piknikteki işte stereotipleri mesela stereotipleri değerlendiriyor.
Ne elinde karpuzla gidiyor falan.
İşte küçük çocuk arabanın şeyiyle, direksiyonuyla oynuyor falan gibi.
<laughs>
Hani buradaki kişiliklerden dolayı ben gidip o insanı yargılıyorum. Yoksa kimseyi ben karpuz taşıdığı için normal hayatta yargılamıyorum.
Ya kesinlikle ya. Bilmiyorum bu.
İşte herhangi bir yerde siz de bir düşünün, taşının. İnsanları istemsiz bu şeylerden dolayı yargılıyorsunuz. En azından ben birkaç tanesinin farkına vardım.
Bu arada ıı, bu insanlar yolda yürürken bile bu arada şeyi düşünüyorlar zaten çoğu insan. Acaba nasıl görünüyorum? Acaba işte atıyorum bacak bacak üstüne attı şeyde bir toplu taşımada. Acaba şu an işte nasıl gözüküyorum bilmem ne. Yani insanların sürekli kafasında dışarıdan nasıl gözüktükleriyle alakalı şeyler olduğu için aktiviteleri de bunlara bağlı. O yüzden yani gitgide kişiliğimiz buradan buraya doğru gitgide tek tip bir topluma dönüşüyoruz.
Evet. Bir avuç insanın seçtiği kişiliklere biz yaşamaya çalışıyoruz. Ya da etkinliklerimiz onlara benzer olmaya çalışıyor. Yani kendimize şeyim yok.
Evet.
Kendimize özel has aktivitelerimiz yok açıkçası. Benim mesela duyduğum yani benden büyük nesil işte de amcamdır, teyzemdir, abimdir, zırtı zırtı. Ben şeyi biliyorum işte. Yok işte gençliklerinde şey diyorlarmış işte. Dağa kampa gidiyorlarmış. Kışın domuz avlıyorlarmış. Hani domuz avlıyorlarmış mesela götürüyorlarmış şeye satıyorlarmış. İşte yok Alman sitesi varmış orada, İngiliz sitesi varmış vesaire.
Hı hı.
Yani yazlık yerlerde oluyor tabii. Kışın Foça'da domuz avlayıp satıyorlarmış.
Evet, bunu ben de duydum.
Hani mesela benim kendime özel anlatabileceğim böyle bir şeyim yok. Ha işte benim kendim şöyle bir zevkim var da işte bu bana özel ya da ne bileyim. Abi bu çevrede de bu vardır diyebileceğim burada bir şey yok yani. Sende var mı?
Ya kendime özel benim de yok ya. Yani ne bileyim herkesin sevdiği şeyler gibi oluyor.
Evet.
O yüzden bilmiyorum. Bize şey toplu bir intervention mı bir şey lazım bize. <laughs>
Aha, evet herkesin yani kendimize de işte kardeşim niye Türkçe konuşmuyorsun öncelikle. İkincisi de intervention değil müdahale diyeceksin.
Bak mesela bak.
Müdahale diye.
Gördünüz mü canlı örnek?
Yani yargılama böyle bir şey.
<laughs> Dediğimi farkında bile değildim yani. Ha çok İngilizce biliyorsun ya.
Heh. <laughs> Yani bu şekilde de yargılanabiliyor. İşte aa bak nasıl konuşmuş. Duygu Özaslan'ı niye yargılıyorsunuz mesela <laughs> falan şaka. O yargılanır. <laughs>
<laughs> Duygu Özaslan'la nasıl niye bir tutuldum ben amına koyayım. <laughs> Bir İngilizce kelime kullandık diye.
Ama aynı şey ya. Bize de intervention lazım.
Ya ama biz bunu aramızda çok dediğimiz için ben burada podcast'te boş bulunup böyle söyledim. Özür diliyorum.
Tabii oğlum ben sadece şey yapmıyorum ki şu anda. Ben de mesela daha demin stereotype dedim yani. Mesela bunu Türkçe çevir. Çevir hadi.
Kalıplaşmış kişilik tipi.
Kişilik.
<laughs>
Evet. Evet mesela. Yani tebrik ederim çevirebildin de ben çeviremedim mesela ondan dolayı. Yani bu sadece basit bir örnek vermek istedim şu anda hani öyle bir yargılama özelinde. Yani kendimize özel bir şeyler oluşması lazım bence. Yani benim şu an aklıma gelmiyor da yapmış. Podcast yapıyoruz mesela.
Podcast aynen bir tık daha şey
Gayet kendimize özel bir şey.
gibi aynen.
Yani ben ileride bunu sosyal medya dayatması olduğu için yapmadığıma dair kendimi <laughs> yani bu bölüm sanki biraz şey oldu.
Yemin edebilirim. <laughs> Dertleşme gibi oldu ya.
Evet.
Bence güzel oldu çünkü herkesin sonuç olarak düşündüğü şeyler.
Evet.
Böyle de bitirelim bölümü istersen.
Olur tabii.
Bize
Arda bir de son olarak şey demek istiyorum. İlk bölümümüzdeki eleştirilerimizi göz ardı etmedik kesinlikle. Hani yorumları vesaire okuduk ya da özelden gelen eleştirileri değerlendirdik. Fakat biz daha öncesinde böyle bir bölüm çekmiştik bu eleştirileri göze alarak ne demek? Eleştirileri göze almak değil de.
göze almak değil ya, dikkate almak.
Ha, dikkate alarak bölüm çekmiştik fakat bölüm benden dolayı silindi. O yüzden arkadaşlar bir sonraki bölüm daha kaliteli gelecek görüntü açısından olsun. Hani Arda da korona dolayısıyla böyle bir uzaklaştık falan filan. Bu bölümlük bizden bu kadar. Çok da abartmayalım. İşte anladınız, mahcubuz falan filan.
<laughs>
<laughs> Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Buyur Arda'cığım.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aşağıya siz de şeyleri yazabilirsiniz.
Neyleri? Aşağı siz de toplum özelinde toplum yüzünden yaptığınız şeyleri.
Yok. Yargılanmaması gereken, evet, ya da toplumun yargılayacağını düşünüp de yapmadığınız şeylere.
Aynen. Evet, kesinlikle. Burada biz bizeyiz.
Evet.
Yorumları bekliyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.